Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Alman kurumdan ezber bozan Türkiye çağrısı. Yardım yetmez. Bunu da yapın. Değerli izleyenler, Korp Turistik tüm uluslararası seyahat ve turizm sektörüne depremle mücadele eden Türkiye için tatil rezervasyonu yapmaya devam etmeleri konusunda çağrıda bulundu. Alman Turizm Dergisi FVW'de yer alan habere göre, Turist Kurulları Derneği Türkiye'de geçtiğimiz günlerde meydana gelen depremle ilgili olarak bir dayanışma bildirisi yayınladı. Korps Turistik, turizm sektöründeki meslektaşlarına Türkiye'yi daha fazla tatil rezervasyonuyla desteklemeleri için çağrıda bulundu. Tatil destinasyonlarının depremden zarar görmediğinin açıklandığı bildiride, Türkiye'nin turizmden elde edilecek gelire her zamankinden daha fazla ihtiyacı olduğunu da vurguladı. Bildiride, Türkiye ve Suriye'deki korkunç deprem medeniyetimizin ne kadar savunmasız olduğunu gösteriyor. Bu nedenle hemen şimdi bir dayanışma içerisine girmeliyiz. Bu dayanışma yalnızca organizasyonel ve lojistik yardım anlamında olmamalı. Biz aynı zamanda müşterilerimizi gelecek sezon için rezervasyon yapmaya teşvik ederek Türkiye'yi bir turizm destinasyonu olarak desteklemeye devam etmeliyiz. Türkiye şu anda sektörün bütün dayanışmasına ihtiyaç duyuyor ifadelerine yer verildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.